Merhaba canlar, cananlar. A Y T K P S S Edebiyat Baba Sorular, Yıldızlı Sorular serimizde çok güzel bir divan edebiyatı sorusuyla karşındayım. A- aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içine verilen terimle uyuşmamaktadır? Dikkat! Divan edebiyatında hep gazel, kaside, mesnevi çalışan arkadaşlar, hep sadece şair ve eser çalışan arkadaşlar burada patlayabilir. Mutlaka ama mutlaka divan edebiyatı nesir türlerine dikkat et. A şıkkı din uğruna yapılan savaşları konu alan eserler gazavatname. Evet, savaşların anlatıldığı eserlere biz gazavatname diyoruz. Doğru. B. Sanatlı bir dille yazılmış düz yazıların ve mektupların bir araya toplandığı eserler münşaat. Doğru. Mektupların bir araya toplandığı eserler. C. Elçi olarak bir ülkeye gönderilen kişilerin elçilikleri sırasındaki gözlemlerini dile getirdikleri eserler sefaretname. Dikkat, elçi olarak gönderilen kişiler. Eğer sen ben yazsaydım bu seyahatname olurdu. Ama elçilerin yazdıkları eserlere biz ne diyoruz? Sefaretname önemli. D. Herhangi bir manzumeyi alaycı bir şekilde taklit etmek için oluşturulmuş eserlere tehzil. Alaycı bir şekilde. Evet, doğru. Bir şehrin güzelliklerinin sanatkarane bir biçimde dile getirildiği eserlere surname denmez. Peki ne denilir? Şehrengiz denilir. Dikkat! Bir şehrin güzelliklerinin anlatıldığı eserlere şehrengiz denilir. Yani doğru cevap Edirne. Peki hocam surname neydi? Padişahın çocuklarının sünnet törenlerinin veya düğün merasimlerinin anlatıldığı, düğün sünnet merasimlerinin anlatıldığı eserleri biz surname diyoruz. Ama bir şehrin güzelliklerinin anlatıldığı eserlere şehrengiz diyoruz. Karşına gelme olasılığı yüksek bir nokta buraya. Buradaki eserlerin tanımlarına çok çok dikkat et.